Doruk, sen kumla mı oynuyorsun? Neden kumla oynuyorsun? Her yerin kum olmuş. Pembe renk nerede? Sarı ne? Sarı nerede? Mavi nerede? Bana bak söyle. Mavi nerede? Sarı nerede? Pembe nerede peki? Kırmızı nerede peki? Siyah nerede Doruk? Siyah. Söyle bir. Hala der misin bir tane? Hayır. Hala de. Teyze de. Teyze. Baba de. Hala de. Hala, dede de. Dede. Dede. Teyze de bir tane de. Teyze der misin? Hala de o zaman. Mavi de. Mavi de.